Bu videomuzda uzunlukları ölçme konusuyla ilgili örnek sorular çözelim. Evet, ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki boşlukları uygun sayılar kullanarak tamamlayınız diyor. Evet, bundan önce tablomuza gidelim. Evet, tablomuzda ortada metre var. Metrenin altında desimetre, santimetre, milimetre var. Yine metrenin üstünde dekametre, hektometre, kilometre var. Şimdi bakın, aşağıya doğru birimler çevrilirken on ile çarpılır her basamakta. Yukarıya doğru birimler çevrilirken on ile bölünür her basamakta. Evet, aşağıdaki boşlukları uygun sayılar kullanarak tamamlayınız demiştik. A şıkkına bakalım. iki santimetre kaç milimetre? Neredeyiz biz? Santimetre. Nereye ineceğiz? Milimetreye. Yani bir basamak aşağı ineceğiz. O zaman ne yapacağız? on ile çarpacağız. Yani iki santimetre nedir? yirmi milimetredir. Gelelim C şıkkına. kırk üç milimetre işte kaç santimetre kaç milimetre? kırk üç milimetreyi şöyle ayırabiliriz. kırk artı üç. Bakın burada kırk mililitre nedir? dört santimetredir. Geriye de ne kalıyor? üç milimetre. B şıkkına bakalım. dört bin altı yüz yirmi beş metre işte kaç kilometre kaç metredir? Biz bunu şöyle ayırabiliriz. dört bin artı altı yüz yirmi beş diye ayırabiliriz. Bakın burada dört bin metre var. bin metre bir kilometre olduğu için dört bin metre nedir? dört kilometre altı yüz yirmi beş metre. Gelelim otuz iki kilometre kaç metredir? Neredeyiz? Kilometrede. Aşağıya doğru kaç basamak ineceğiz? üç basamak iniyoruz. bir, iki, üç. Yani üç tane sıfır ekleyeceğiz. üç tane on ile çarpacağız. O zaman üç tane on ile çarpmak demek otuz ikinin yanına bir, iki, üç sıfır koymak. O da otuz iki bin metreye eşittir.